Değerli arkadaşlar, Bakırköy Kadın Cezaevinde Çiğdem Mater'i, Mine Özerden'i tutukluluklarının üçüncü yılında, cezaevinde oluşlarının üçüncü yılında e, ve Elisa'yı, Esila'yı, Esila'yı e, yirmi birinci gününde buradaki tutukluluğunu ziyaret ettik. Kadın Kolları Genel Başkanımızla birlikte, Gençlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sevgi Kılıç'la birlikte, Bakırköy Belediye Başkanımız Ayşegül Hanım'la birlikte ziyaret ettik. Ee, şunu söylemek lazım. Tabii Gezi'den tutuklu olan arkadaşlarımızın burada geçirdikleri her gün ve bu ana kadar bin doksan beş gün hepimizin adına yattıkları ve Tayyip Erdoğan'ın husumeti yüzünden yattıkları günlerdir. Gezi'de Gezi barışçıl bir şekilde bitsin diye mücadele etmiş, gayret sarf etmiş. Çatışma olmasın, kimsenin canı yanmasın diye mücadele etmiş arkadaşlarımızı içeride tutuyorlar. Görüşmeden sonra Tayyip Erdoğan'ın Gezi Parkı'ndaki ağaçları kesmemeye, Topçu Kışlası yapmamaya, A K M'yi yıkmamaya, yerine A V M yapmamaya söz vermesi üzerine ve aleyhte mahkeme kararları olsa da referandum sözü üzerine arkadaşlarımız Gezi Parkı'nın boşaltılmasını telkin etmişler. Hatta o dönem Gezi'deki bazı gruplar tarafından da eleştirilmişlerdi. Yıllar sonra arkadaşlarımızı efendim işte Gezi bir darbe girişimidir, kalkışmadır. Bu yüzden de Gezi'deki herkes ve ön planda olanlar yargılanmalıdır diye korku yaymak için yaptıkları bir işin sonucunda Tayyip Bey'in husumeti yüzünden olan bir iştir. Kavala'nın içeride olması, Tayfun Kahraman'ın içeride olması, Can'ın içeride olması, Çiğdem'in, Mine'nin içeride olması kendilerine, ailelerine eziyettir ama Türkiye'ye yüktür, Türkiye'ye zuldür. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde oradaki Türk delegasyonunun başkanı AK Partili Tuğrul Türkeş de aynı şeyi söylemektedir. Oradaki Cumhuriyet Halk Partisi'li arkadaşlarımız da yüzümüze kapanan her kapıda Gezi hatırlatılmaktadır. Sayın Kavala'nın uğradığı büyük haksızlık, hepsi birden Gezi'den beraat etmişken onu tutup ilk önce e, maalesef casusluktan tutuklayıp sonra Gezi'den tekrar dava açıp casusluktan beraat ettirip Gezi'den ceza verme gibi utanç verici bir sürecin geldiği noktadayız. Bu süreçte süreç sürecinde adını kimsenin koymadığı süreç sürecinde bir ilerleme sürecinin içinde her şey ve oradan sonra siyasi tutsaklara özgürlük gelirken bu arkadaşlarımız da bu sürecin bir e, yan ürünü olarak, yan kazanımı olarak dışarıya çıkacaklarını ümit ediyoruz. Ancak böyle olmamalıydı. Bu kadar büyük bir haksızlık yaşanmamalıydı.
Esila'ya gelince e, sağlık sorunları kamuoyuna yansıdı. E, bir takım rahatsızlıkları kamuoyuna yansıdı. Hem cezaevi yönetimiyle hem kendisiyle yaptığımız görüşmede kendisi de bazı haberlerin biraz fazla e, kamuoyunda abartılarak ele alınmasından ve ortaya çıkan infial durumundan rahatsız olduğunu da işaret ediyor. Kendisi çok başarılı bir öğrenciyken tam burslu olarak gittiği yurt dışındaki öğrenci değişiminden sonra yine çok yüksek oranda bir bursla kazandığı üniversitede yurt dışında Belçika'da konservatuvarda fotoğrafçılık eğitimi görüyor. Maalesef ekonomik durumu çok kötü olan bir ailede annesi kaybet, annesi vefat etmiş, babası bir kat görevlisi, apartman görevlisi olarak iki çocuğunu okutmaya, geçindirmeye çalışıyorken o aldığı burs ve babasının mütevazi katkılarıyla iki yıldır Türkiye'ye gelememiş çünkü yurt dışında e, çalışmak zorunda. Günde iki işte çalışıyor. Garsonluk ve kasap reyonunda hazır yemeklerin paketlenmesinde çalışıyor. İki işte çalışıp bir üniversite okuyan birisi Türkiye'ye gelmiş. Kadıköy'de üniversite öğrencilerinin tutuklanmasını protesto için gittiği yerde kendi yazmadığı ama elinde görüntülenen bir afişle Cumhurbaşkanı'na da küfür müfür etmemiş. Cumhurbaşkanı'na diktatör demenin ağır eleştiri sınırları içinde olduğuna ilişkin Yargıtay kararları var, mahkeme kararları var. Cumhurbaşkanı'na diktatörü de diyoruz, şeddeli diktatör de diyoruz, tek adam da diyoruz. Bunların söylenebildiği ülkelere demokrasi, bunun söylendiği ülkelerde içeriye yirmi bir yaşında genç, böbrek hastası, kalp kapağında sorun olan bir kızı içeriye koyarsanız da oraya diktatörlük diyoruz. Şimdi Esila içeride geçirdiği her gün elinde tuttuğu dövizin doğruluğunu ispatlıyor. Esila'yı bugün salsanız onun söylediğinin aksine biraz daha yakından bir iş yaparsınız. Bir ülkede bir siyasetçiye sert tutumundan dolayı diktatör denilemiyorsa orası diktatörlüktür. Denilebiliyorsa demokrasidir. Kararı yüce milletimiz verecektir. Bundan sonraki süreçte bu hasta her geçirdiği günün sıkıntılı olduğu bu arkadaşımızın bir an önce serbest kalmasını bekliyoruz. Elbette serbest kalacak. Allah aşkına yurt dışında burslu okuyan çok başarılı bir fotoğraf sanatçısı ve fotoğrafçı olan, edebiyat dalında ödülleri olan bu arkadaşa sakın yurt dışına çıkış cezası verip de kendinizi de bizi de dünyaya güldürmeyin. Çünkü vizeleri var, sınavları var. Yarın öbür gün mutlaka serbest kalacak ama yurt dışına çıkış yasağı gibi bir komediyle Türkiye'yi karşı karşıya bırakmayın diye şimdiden ifade etmek isterim.
Tüm arkadaşlarımıza özgürlük diliyoruz. Cezaevlerinde kalan herkesin ailelerine de hem geçmiş olsun diliyoruz hem de doğru ve adil bir infaz rejimiyle ilişkin ümitlerimizi koruyoruz. Bu konuda katkı vermek üzere hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz.